Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzatma e, e, Clash Royale oynuyoruz arkadaşlar. Bugün yine sıfır küfür yapacağım. Küfürü bırakıyorum gün bir zaten. Evet arkadaşlar. Neyse sizi maçla bırakayım. Aman demola, aman demola, aman demola. Cook king king king, desimi cook king king king, desimi cook King Kong desimi cook king king kong desimi cook king king kong cook king king kong cook king king kong desimi cook king king kong delimi cook winazan aman demola aman demola aman demola Cook king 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 desimi cook king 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 desimi cook Desimi cook king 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 desimi cook king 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 cook king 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 cook king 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 cook king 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 this desimi cook minazan aman de mola aman de mola aman de mola cook king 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 cook king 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 cook king cook king king desimi cook king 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 cook king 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 cook king king cook king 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 desimi cook minazan aman de mola aman de mola aman de mola. Oğlum bak çok iyi yendik arkadaşlar. Ben niye şarkıya dalmışım ben? Videoyu unutmuşum, şarkıya dalmış. Harbi şarkıya dalmışım lan, biz video çekiyorduk. Vallahi arkadaşlar bakın klan savaşları çok iyi bir hale geldi. Gerçekten bu klana gelmenizi tavsiye ederim. dokuz bin kupaları alıyoruz. <laughs> Geliyorum size tepeden. Türkiye'nin sensin orospu çocuğu hakkında yorum yapmış bir tane çılgın çocuğu. Hadi Allah. Ha, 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 ha. Geliyorum size tepeden. Türkiye'nin sensin orospu çocuğu hakkında yorum yapmış bir tane kral çocuğu. Hadi Allah. Ne evet arkadaşlar. Ecelleri geldi. Ecelinle yüzleş. Ya oğlum mezarlık atmayı da bilmiyor ki arkadaşlar bu.
Mandemola. Kokombinasyon aman demola. Aman demola. Mandemola. Ama o özelliği çok yanlış kullandık ama olsun. En azından atağa çıkabileceğiz şimdi. Tamam, elit barbarları böleyim. Buraya oduncu artı korumalar. Zaten buraya Goblinstein atacağım. Artı elektro. Bas özelliği kral. Özellik çok güzel geldi. Elektro ejder artı oduncu. Artı elit barbarlarla. Bunu destekle. Artı mini Pekka ile destekle. Artı bir daha oğlum, biz bunu nasıl savunacağız? Defansif Goblinstein. Diyor lan. Adam çok güzel geldi. Sikerim ha. Oğlum adam şaka maka çok güzel geldi bu arada. Bravo diyeceğiz. Anamın amını tersten gördüm adam yüzünden. Saldır. Ya saldıracağız ya kaybedeceğiz. Ya saldıracağız ya kaybedeceğiz. Ya saldıracağız ya kaybedeceğiz. Anayın amını kaybedeceğiz. Tövbe bak vallahi ben. Ya konuşma lan sen. Bravo bravo İsa bir de. Anasını satayım üç bir koydu adam bize. Golemin taştan bir kalbi vardır ama benim yok. Hey, le, le. Ya bunun ne alaka amına? Kupa yolunu aç. O ne alaka oğlum? He, bizim dün silahşör kargaşası. Bekle onu da yapacağız. yedi x oğlum çok güzel etkinlik. yedi x'li etkinlikler çok güzel oluyor gene. Ama orospu çocukları gibi golem alanlar falan oluyor. Ee, yanlış anlamayın. Hemen golem basalım. Biz hangi maça girdik? Eyvah eyvah, yedi x'e girdik. Yo, yedi x'e girmedik işte. Severim ama ben böyle işi ya. yedi x zannediyorum ben iki saat. Ya yedi x zannediyorum ya. Golem. Onu tankla golem. Bravo golem. Bol şans. Şunu sanki benim dondurmam yok. Üç taş verir mi? Verir bu arada bu.
Dol. Dolmadı, bok yedik bak. Ne oldu? Ne oldu, dolmadı, ne oldu? Şimdi o taramalıya dönecek. Ne oldu, bok yedik. İşte bak böyle rakiple dalga geçmeyin salak gibi. Dondurma. Abi. Bu adam çok akıllıca oynuyor. Eee, tomruk attı boş yere. Salah, yemin ederim Salah. Golem geliyor. Atak yapacağımızı biliyor. O yüzden böyle yapıyor. Bak golem yedirmeyecek. Sen kimsin oğlum? Ben atağımı da yapacağım hem de. Hem de elimde en sevdiğim atak kartları var. Gel gel. Tam geleceğim oğlum illa. Bir de dondurma bastım. Kim kimi alırsa. Gel. Alın lan o kuleyi. Ananı sikerim. Sikerim, yapma. Yapma sikerim. Ya onanın amını sikerim. Orospu çocuğu. Yaşlı cadı sen anan amısın. altmış yaşında, yetmiş yaşında amına kodumun moru. Neyse. Turut geldi. Bak yedi x aç açamadık az önce. yedi x açtık. dokuz level barbarlar. İyi oynadı. Satranç gibi oynadı. Satranç gibi oynadı. Cellatistan'ı şuraya koyacağım. Oğlum senin elinde büyük büyü yoksa bizi nasıl yenmeyi düşünüyorsun? Allah'ını seviyorsan. He, dondurma var da. O da hasar veren bir kart olsa keşke.
Muhafızlar da basayım. Dan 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 dan. Oğlum çok iyi oynadık he. Silahşör kargaşasına başlayacağım şimdi. Ya hep iki iksir iki iksir bittim ya. O üç geldi bu sefer. O yüz altmış tane. Of. Oo. Aha. Aha. Kaç güne bitiyor? üç güne. Tamam, aldık onu. Ne de aldık? Bu bu kaç güne bitiyor? on gün. Bunu alır mıyız? Ah, alamayacağız. Bakalım bundan sayılıyor mu arkadaşlar, merak ettim.
Merak edersen testin ibne tek ya da iki binli oynat sarı klibinli. Çünkü bir tek orada.
Oh, satranç gibi oynadı. Bu salak ne oynuyor yine ya? Yine ne oynuyor? Derken
Oynat sarı klibinde çünkü bir tek orada. Sizde mermiler bedava netet vallahi yemezler yine yersin. Sen de sen neden ineceksin? Yorgun benim değerim X. Kavgaya giderken onu bağlıyorum. sıfır altı yedi P Z V artık. Fanlara pezevenk dağıtıyorum. Yaptım eşofman koleksiyon verdim. Çünkü sevgilim ben yok. Patron bile hissetmiyor. Patron bizi dinliyor, yeni jenerasyon. Kurallar baya basit basit oldular bize fanatik. Ayaklarda siksa sik duramam ben.
Kurallar basit. Es, es like what it dedi. Ha ha. Es es peşimde polis. Ha.
Merak edersen test et ipne tek ya da iki binli. Oynat kızları klibin. Çünkü bir tek kuralda sizle. Mermiler bedava binetetit vallahi yemezler bile yersin sen de. Benim minleyecek. Sen de olsa neden diyeceksin?
Hako yeni nesil Escobar alıyorum bin dolar. Hako diğer mus şeyler döndü. Diğer evrimliler döndü lan. Oo, limiş limiş. Oo, ben yedim. Ya sana bu sana sana. Sana bu sana.
Mal çok kaşındı ya. Sucu dinder. Dinger. Nigger. Nigiş nigiş. Sayılıyor mu? Sayılıyor. Tamam. Nigiş nigiş. Bu videoda ayrım yoktur. Çocuk ayrımı ya da çocuk istismarı bulunmayan bir videodur. Eğer bulunduran birini görürseniz onun anasını babasını. Neyse six seven geldi. Arkadan muhafızlar açılışı tabii ki de. Hayır. Altıma sıçtım. Kara geceler üzerime titreyen ne çok yüzüm var. Seni görmeyen ne çok hırsım var. Tükenip bitmeyen hırsımdan biter mi yol? Düşen yakaları akalarını çağrımdan. Güvenimiz kalmadı yıkıldı. Yüzüme gülenler oldu beşersiz. Sen kaldın yine de bir ben kaldım. Boş yere tabi. Sen kaldın yüzümde bir yerdesin. Bir yerde sen kaldın. Yüzümde mi yer kaldı? Ya şu roket olmasa var ya biz net aldık şunu ya. Boş yere tabi. Sen kaldın inandım ben. Yüzümden dururum. <laughs> Kara geceler üzerime titreyen ne çok yüzüm var. Seni bekleyen ne çok hırsım var. Tükenip bitmeyen hırsından biter mi yol düşeni ya. Oğlum biz çok iyi oynuyoruz. Ne yapalım oyunu? Ver bakayım bak bu. Wow, kafalar kontak parlayondayız. Kontak sarmal ben değil night. Sen değil hightsa. Sokakta fight. No action. Çok iyi. Arkadan her zamanki gibi muhafız açılışı artı tomruk. Hayır, altıma sıçtım. Tamam şu zehir fırsatını değerlendireceğiz de neyi değer? Değerlendirmeyeceğiz de neyi değerlendireceğiz başka? Şaka maka gidiyoruz ha. El ayaktan gitti yani, o kadar iyi oynadı. Satranç gibi oynadı. Hayır. Satranç gibi oynadı. Olamaz, olamaz.
Dedim ona. Ey cabbar. Kulağına osuruma osuruma os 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 os. Şuraya da şuradan da hata geleceğiz. Buradan da hata çıkacağız. Buradan daha çok çıkacağız. Buradan tomruğu basacağım. Buradan zehiri basacağım. Buradan muhafızlar da gelecek yardıma. Buradan cellat da geliyor. Buradan bu, buradan bu derken kuleyi alıp veriyoruz böyle. Dedim ona. Ne güzel. Gömleğin. Oğlum ne alaka, gömlek ne alaka? Her şeyi anladım da gömlek çok. Pis. Pis, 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 pis. Tamam baba muhafızlar. Yatak yaptık ya öldük. Yatak yaptık ya öldük. Yatak yaptık ya öldük. Dedim ona. Ey cabbar. Yatak yaptık ya öldük. Tamam, atak yaptık ve kazandık. Atak yaptık kazandık. Atak yaptık kazandık. Yatak yaptık kazandık. Muhafızlar koyduk kazandık. Barbar var kulübesi. Elektrojlar. Ulan bu fişekçi evrim dönene kadar bizim evrimimiz dönecek lan, yeter lan. O üç tacı alacağım lan. Gerekirse soğan ekmek yeriz. Şimdi döndü. Ama o üç taçtan vazgeçmeyiz. Gerekirse bir de ismini. He, bu koymamıştı az önceki maç o six seven. <gasps> Aziz Allah Celle Celaluhu. Ama o sıkıntı o değil. Sıkıntı biz nasıl zehir şey yaptık. Yes. Hayır. Yapma be. Şunu alacağım ya. Ya. Çıktım baktım. Ya şunu alamıyorum ya. Bunu siz istediniz. iki bin iki yüz lira. Evet arkadaşlar, iki bin iki yüz yani yok bin yedi yüz taşımız oldu arkadaşlar. Ve onu aldım. Evet. <clears throat> Oldu tabii oğlum. Bak yine arkadan muhafızlar. Hem emrim dönüyor. Şöyle. Ha ha ha.
Tamam uçsun oğlum, o sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı bile yok. Sıkıntı. Evrimli muhafızlarımız var çünkü. Hem de zehirimiz var. Zehirimiz var tam bu sefer. Bakır kertenkele dedi hadi bana kay kay. Dalga mı geçiyorsun bakır sen yeter. Bakır dedi hadi bana kay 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 kay. Ya fişekçi İstiklal Marşı okuması yerine git saldır oğlum, adam akıllı bir şey yap. Hiç üç silahşör atmadık. Ya deprem binici oynuyormuş da. Bizim haberimiz mi var ya bundan? Oğlum avcı vallahi bakır kertenkeleyi çok anımsatıyor.
Gerekirse son ekmek yeriz, Erdoğan'dan vazgeçeriz. Gerekirse son ekmek yeriz, Erdoğan'dan vazgeçeriz. Erdoğan'dan.
Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan. Arabitçi oğlum. Ben anımı anlatacağım diğer maç. O anıyı paylaşmak istiyoruz diğer maç. Diğer maç o anıyı paylaşacağım. Çünkü çok güzel bir anı yani. Öyle bir anı değil. Kuzenimle ilgili şarjım kırk altı. Şunu aldık. Olur niga değil, niga değil, niga değil. Niga değil, zenci dedik amacını bil. Söyle ananın. Söyle ucuz müziğini sevre çevir. Servet çevir. Ah. Ateşe benziyordu küle dönenler. Moruk bir gün senin manita yaparsan ona önem ver. Kronik depresyon ölü dönemler. Selam ölmek için. John Porking. Neyse arkadaşlar.